Vallahi billahi lan. <laughs> Anlayamadım ne?
Diyorum. Bana otursa diyorum, melek isterim diyorum, bir de yanına bir azgın bir ibne veririm, sabaha kadar siker İbrahim'i diyorum.
<laughs> Vallahi ne diyeyim kardeş yani, sikinize kuvvet ikinizin de.
Yok ben sikmeyeceğim ki, ibne sikecek.
<laughs> Zeki.
He.
Hasan niyetlidir öyle şeye, soralım bir.
Ha Hasan dinliyor.
Hasan. Çaka ne güzel söylüyor. Sen ne diyorsun bu konuya?
Yakup abi Yakup.
He.
Hakikaten el çok mu düşmüş?
Vallahi ciddi söylüyorum ya. Vallahi diyorum bak şu anda mouse da aldım. Mouse da alıyorum. Ciddi hasta.
Ya bana dedin ben bunu aşağı anladım. Ben elimde hadi meraklı kesiyorum benim öyle acı değil mi?
Yok gerçekten elim çok kötü kesildi Hasan'ım, bildiğin gibi değil ya.
Elin kesmişi de öyle tamam anlıyorum. Bize biliyorsun yaralandı parmak elinde ya. Allah ne diyor diyeyim
Hasan parmak hani koptu da yani deri tutuyor.
Allah aşkına gidi o zaman ne konuşuyor telefon alacağım ya. Allah senin ya.
Ya bir şey olmaz ama sikerim. Geriye kalıyor 9 parmak.
Ne ya? Sana
Amına 42 senenin içerisinde bir parmak hediye etmişsin. Düşünsene sen 9 tane parmağı hesap edersek 500 yaşına gelirik.
Yakup.
He.
Ne dedin sen Zeki İbrahim'i sikeceğim dedin. Ne dedin?
<laughs> Vallahi ne diyeyim, ikinizin de beline kuvvet dedim.
İbrahim ne dedi? İş yok mu diyor.
İş çok diyor ha.
Ya Rabbim ya Resulallah. Gel ondan sonra sabrın yaşından ayrılmaz da iş alacağım diye.
Vallahi ne diyeyim ya işte ama.
Ya neyse bir şey yapma ya. Boş ver git hastaneye diktir parmağı ya.
Evet.
İş atacaksan ya.
Hasan, yarın eğer bak bir yerde işin yoksa yarın bana şöyle bir 2 saatten yardıma gel.
Kaça doğru Yakup söyle.
Ya gel böyle 9-10'a doğru gel Allah aşkına ya.
Tamam telefonlaşırız arkadaş.
Ha bekliyor ama bekliyorum lütfen. Hadi ikinizi de öptüm.
Tamam ya o kadar sıkışırsan yardım ederim sana.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi çöz.
Alo.
Efendim.
Nerede vardın sen? Benzinlikte miyim?
Ha benzinlikteyim şu anda ya.
Ya bu telefon yok mu yok mu sen eski meski kullanılmış ya?
Vardır ya, telefon bakarız ya.
Ver bana bir tane ya vallahi şaka değil de.
Buluruz. Ya ne ben sana bir şey vereyim. Bir arkadaş söyleyeyim, git oradan al benim adıma yürü, önemli değil.
Ya yeni al, ben yeni kullanamıyorum. Ben eski kalıyor bu Nokia falan.
Tamam ben bunu sana vereyim.
Bunlar.
Ben kendime yeni alayım.
Telefon alamadım lan değil ya yoksa biliyorum da.
Ben kendime yeni alayım, tamam?
Tamam o seninkine bozar. Seninkine mailbox'a çıktığı zaman hiç verme.
Tamam. Hadi öpüyorum hep sizi. Hadi çöz.
Kaç yüz.